E-fatura ya da e-arşiv fatura kesme işlemi sağlıyorsanız fatura şablonunuzu sistem üzerinden ayarlayabilirsiniz. Bunu ayarların altındaki e-fatura şablonları bölümünden sağlıyoruz. E-fatura şablonları bölümünü e-faturaya geçişiniz tamamlandıktan sonra görebilirsiniz. E-fatura şablonlarına tıkladığımızda sistemde beş tane standart şablon mevcuttur. Bunlardan hangisi sizin için daha uygunsa dilediğinizi varsayılan şablon olarak ayarlayabilirsiniz. Şablon ayarlamak istediğinizde şablonun üzerine gelip ayarlara tıklıyorsunuz. Şablonla ilgili özel ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Örneğin faturada gözükmesini istediğiniz alanlar olabilir ya da gözükmesini istemediğiniz alanlar olabilir. Bunları kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Kendinize göre özel ayarlamaları yaptıktan sonra kaydet dediğinizde artık varsayılan şablonunuzu ayarlamış olacaksınız.